Herkese selamlar. C plus plus eğitim setimizin seksen altıncı dersiyle birlikteyiz. Geçen derslerde size demiştim ki ben buradaki namespace'i size class'lar konusunu anlatacağım zaman, O O P'yi anlatacağım zaman anlatacağım demiştim. Bu derste nihayet bu namespace, yani Türkçe isim uzayı dediğimiz bu olayın mantığı nedir, bir onu anlamaya çalışalım. Şimdi programda global variable'lar programın her yerinden erişilebilirken lokal, yerel variable'lar sadece tanımlı olduğu küme parantezlerinin içerisinde, yani scope'ların içerisinden erişebiliyoruz. Örnek verelim. Siz buradaki x variable'ına sadece bakın şuradaki scope'lardan erişebilirsiniz. Şöyle göstereyim, bakın. Şu function'daki bir variable'a siz sadece şuradaki küme parantezlerinin içerisinde erişebilirsiniz. Çünkü x variable'ı burada tanımlı ve bu scope bittiğinde, şuradaki küme parantezi kapandığında x variable'ımız da artık yolun sonuna gelmiş olur. Ve burada ben x variable'ını main'in içerisine çekmeye çalıştığımda hoppala diyecek ve beni uyaracak. Diyecek ki x diye bir şey yok kardeş, sen nereden x'i çıkardın diyecek. Şimdi buradaki mantık ne aslında? Derleyici önce lokalde arıyor. Bakın o lokalde bir variable arıyor. Diyor ki x diye bir variable nerede? Ha, bulamadım. Ondan sonra global bir variable olup olmadığına bak. Eğer global variable'da yoksa yok hatası veriyor. Global variable'dan kastım ne? Mesela burada tüm komutların üzerinde ben bir x variable'ı oluşturayım ve buna on değerini atayım. Bakın bu bir global variable. Hem bu main function içerisinde hem şu function'ın üzerinde bir variable tanımladım. Yani hepsinin kapsayan global, küresel bir variable oluşturdum. Ve bakın artık hata vermedi ve x variable'ının on değerine eşit olduğunu söyledi. Global variable burada, local variable ise işte herhangi bir function'ın veya main'in içerisinde oluşturduğumuz bir variable global bir variable değil, lokal bir variable'dır. O halde ben burada rastgele bir değer atayım ve artık lokal bir variable'ım olsun. Main'in içerisinde olduğu için. Bak şu küme parantezlerinin içerisinde olduğu için, şu scope'ların içerisinde olduğu için bu bir lokal. X burada yedi değerine eşitlendi ve burada bir lokal değer oluştu. Ancak şuradaki global bir değerdir. Çünkü hepsinin üzerinde bakın. Anlayacağınız artık ben bunu çalıştırdığım zaman ne demiştim? Derleyici ilk olarak şuradaki lokale bakacak. Bakın lokalde x'i buldu, on dokuz dedi ve artık bunu bu şekilde çalıştıracak. Ha, burada bulamasaydı ne yapacaktı? Gidip global variable olup olmadığına bakacaktı. Ki onu da şöyle ispatlamıştık az önce. Bakın bunu yoruma alıp tekrar çalıştırdığım zaman x variable'ın ona eşit olduğunu söylüyor. Çünkü lokalde aradı, bulamadı. Gitti globale, globalde buldu ve artık x'in global değerine kavuşmasını sağladı. Şimdi bu x variable'ı sadece bu function içinde erişebildiğimizi ispatlamak istedim. Bakın şöyle ispatlamak istedim. Şimdi my function diye bir function oluşturdum gördüğünüz üzere. Hemen şuradaki x on dokuz değerini açalım.
Şimdi bakın, şurada tekrardan cout ile ben burada function'ın içerisinde ekrana yazmak istiyorum. Şimdi kontrol edin bakın. X variable'ın on dokuz olduğunu söyledi. Sonra X variable'ın yedi olduğunu söyledi. Nasıl yedi olduğunu söyledi? Geldi, bu my function içerisine girdi. Burada lokal bir variable gördü ve o lokal variable'ı işleyip ekrana yazdırdı. Ancak bu sadece function'la sınırlı olduğunu ispatlayalım. Bakın, bu function'ın arasında bu yedi değerinin geçerli olduğunu size göstermek için bakın function'dan sonra tekrardan x variable'ını yazmak istedim. Dikkat edin. X variable'ı yine yedi değerindeyken yine on dokuz değerine, yani on dokuz değerine ulaştı. Şimdi neden on dokuz değerini verdi burada? Çünkü dedi ki kardeşim bak, senin burada dedi my function'ı çağırmış olabilirsin. Ancak bu buradaki lokal variable'ı global variable'a dönüştürmez. Artık x ile burada ne yaptıysan burada kaldı. Yani aile içinde olan aile içinde kalır gibi bir şey. Daha sonra tekrardan cout'u yazmaya çalıştığımda şuradaki on dokuz değerini yazdıracak. Eğer buradaki on dokuz değeri olmasaydı ne yazacaktı? Şu x onu yazacaktı. Global'ı yazacaktı. Ne olursa olsun yine yedi değerini yazdırmayacaktı. Bakın, ben şöyle yapayım. Şuradaki lokal variable'ı kapatıyorum. Evet. Bakın on değerini yazdırdı. Yine yedi değerini tekrardan çağırmadı. Niye? Dedi ki bu my function içerisinde x variable'ı ne yaptıysan yaptın. Beni ilgilendirmez diyor. Burası lokal bir variable ve sadece bu küme parantezlerinin içerisinde geçerli diyorum. Ve sadece orada yediyi bastırıyor. Tekrar çağırdığımda tekrar bana eğer burada bir variable varsa bunu, yoksa global variable olan on değerini yazdırıyor. Bakın, tekrar gö- gözlemleyin. Bakın, yedi sadece fonksiyon içerisinde, yani bir lokal variable sadece kendi lokal alanında kaldığını ispatlamış olduk. Ve böylelikle global variable'ımı burada yazdıktan sonra function içerisindeki değer neyse tekrardan gelip global değeri yazdırdı. Tekrardan yedide bırakmadı yani. X variable'ına, hani bir variable'a ard arda iki değer atadığımızda en son değer hangisiyse o gelir ya. Bunu yapmadı. Ne yaptı? Bunun yerine my function'dan hemen sonra dedi ki kardeşim, senin görevin burada bitti. Artık x on dokuza eşitse burada tekrardan on dokuza eşit. Çünkü burada olan burada kaldı. Lokal variable'a karıştırmadı. Anladınız mı? Buradaki mantık önemli. Şimdi tamam, diyoruz ki lokal bir variable ve global bir variable herkes etkilerken lokal bir variable sadece kendi içerisinde çalışıyor. Bunu ispatlamış olduk. Şimdi peki ben buradaki x variable'ını yoruma alayım. Lokal olan şu variable'ımı ben yoruma alıp kapatacağım. Peki bu my function nereden alacak bu x'i ya da alabilecek mi? Onu bir görelim. Evet, x variable'ını aldı. Nereden aldı?
Dedi ki kardeşim, bakın, benim lokalimde herhangi bir x diye bir variable yok. O halde küme parantezlerinde bulamadığım için gidip bir de globala bakacağım. Globalde var mı? Global variable olan x'in on değerine eşit olduğunu gördü ve onu alıp kullandı. Dikkat ederseniz on dokuz, on ve on dokuz diye ekrana yazdırdık. Böylelikle eğer bir function'ın içerisinde de o variable'a ulaşamazsa gidip globalden bulacak. Tıpkı main'in yaptığı gibi. Yani aynı mantık. İki küme parantezi arasında bulamazsa globale gidip bakacak. Var mı yok mu onu kontrol etmeye çalışacak. Yani burada bir function daha yazabilirdik. Yani bu hiç değişmiyor. Bakın şuradaki my function iki dersem bile eğer burada örneğin on yedi değerine eşitledim. Yine my function ikinin içerisindeki değer de sadece kendi içerisinde dönecek. Yani kaç tane function'ınız varsa fark etmez. Burada lokal bir durumdan bahsediyoruz. Şimdi bunu neden anlattım? Bunu namespace'in mantığını anlamanız için anlattım aslında. Şimdi ben bir namespace oluşturayım. Bir namespace oluşturdum ve ona programcı bir ismini verdim. Yani programmer bir. Tamam. Bu ismi verdim ve şuradaki x variable ile şuradaki function'ı olduğu gibi şunun içerisine boca ettim. Şimdi namespace dediğimiz olay nedir? Bakın. Amaç bir program yazmayı farklı programcılara paylaştırdığınızda ekibin farklı üyelerinin aynı variable veya function isimlerini kullanabilmelerini sağlamaktır. Buraya çok dikkat edin. Ne dediğime çok dikkat edin. Yani namespace isim çakışmalarını önlemek için kullanılan bir yapıdır. Ne demek istiyorum? Diyelim ki bir program yazılacak ve bu programı on adet farklı programcıya paylaştırdı şirket. Ve siz her biriniz farklı farklı programlar, programın farklı kısımlarını yapıyorsunuz ve her biriniz X variable'ını kullanıyorsunuz. Ve her biriniz de myFunction adında bir isim kullandınız. Birbirinizden habersiz. Çünkü her biriniz on kişisiniz ve on kişi farklı farklı yazıyor. E, aynı variable isimleri olamaz mı? Olacaktır. Aynı function isimlerini kullanamaz mısınız? Kullanabilirsiniz. E, bu ihtimali önlemek için, yani isim çakışmalarını önlemek için namespace yapısını geliştirmişler. Demişler ki mesela ilk programcı şunu kullansın. İkinci programcı şöyle kullansın. Mesela şuna on bir diyelim. Şuradaki function'lardaki değerleri açalım. Şu da yirmi yedi olsun ve böylelikle bakın bu da programcı iki olsun. Yani programmer iki. Şimdi namespace'lerde programmer bir ve programmer iki adında iki isim verdim. Dedim ki bunlar benim isim, benim namespace'lerim ve ben şurada x variable'ını, function'ı veya class bile olabilir. Bir class'ı da yazabilirdim. Mesela bir class da verelim. Mesela rastgele animal adında bir class oluşturayım. Ve bu namespace'in içerisinde olsun ve bunu public yapalım. Class'a dışarıdan ulaşılabilsin ve integer y adında bir variable oluşturalım. Equal ne diyelim? Equal on beş diyelim. Bakın, bir function, bir variable ve bir class'ı bir namespace'te topladık. Şimdi artık ben şunu yapabilirim. Benim ilk programcımda, ikinci programcımda istediği kadar x variable'ını kullansın. İstediği kadar myFunction ismini kullansın. Her ikisinde de var dikkat ettiyseniz. Veya burada aynı class isimleri de olabilirdi. Mesela burada da hemen geleyim. Aynı class ismi fakat burada y variable'ına kırk değerini ekleyelim ve böylelikle bakın iki adet namespace mi oldu? İki farklı programcı aynı variable, aynı function ismi ve aynı class ismini kullandığını varsayalım. Veya siz bir program yazarken aynı variable isimlerini veya function'ları kullanacaksanız böyle namespace'ler vererek gruplandırabilirsiniz. Aslında ne yapmış oluyoruz? Bir küme parantezi içerisinde bunu sanki lokal bir variable, lokal bir function ve lokal bir class yazmışız gibi göstermiş oluyoruz aslında. Böylelikle bir programda aynı variable isimleri, aynı function isimlerini normalde hata verecekken biz namespace'ler sayesinde bu isim çakışmasının gruplandırdığımız için sadece yerel bir isim olduğunu varsayıyor program ve hata vermesini önlüyor. Diyor ki kardeşim, tamam, sen iki tane aynı class ismi yazdın ama bu farklı bir lokalde, bu farklı bir lokalde çalışıyor. Sen iki tane x variable oluşturdun fakat bu x variable'ı şuradaki lokalde, şu x variable'ı şuradaki lokalde çalışıyor. Veya function için de aynı şey geçerli. Tekrarlıyorum. Amaç bir programı yazmayı farklı programcılara paylaştırdığınızda ekibin farklı üyelerinin aynı variable veya aynı function veya aynı class isimlerini kullanabilmesini sağlamaktır. Yani isim çakışmalarını önlemek için biz bu yapıyı kullanıyoruz. Böylelikle ben gelip mesela şuradaki x'i, hatta oradaki x'i de yazayım. Bakın, şuradaki x'i de yazdım. Geldim. Şimdi dikkat edin. Şunu arttırıyorum ve diyorum ki bakın, Programmer bir adındaki namespace'e git. Bakın, iki tane nokta bırakıyorum yan yana ve oradaki x'i getir. E tamam diyor. Sonra diyorum ki Programmer birdeki git, oradaki my function'ı getir. Sonra gel Programmer ikideki x'i getir. Sonra git şöyle şunu da çekeyim buradan görmüş olun diye. Bakın, Programmer ikideki my function'ı getir. Şimdi dikkat edin. Bakın, on dokuzu yazdı, doğru. Hemen kontrol edin şuradan. Integer x on dokuz, on dokuzu yaz. Geldi. Diyor ki Programmer birdeki namespace'teki x'e ulaş. O da neydi? ondu. Tamam. Bunu da yazdı. Sonra geldi Programmer birdeki my function'ı yazdır. Orada da yedi değeri vardı. Tamam. Okey. Ve gel diyoruz. Bakın Programmer ikideki x'i yaz. Orada da on bir değeri vardı. Bakın şurada on bir değeri vardı. Ve Programmer ikinin my function'ına ulaş diyorum. Orada da yirmi yedi değeri vardı. Bakın. Her şey doğru bir şekilde çalıştı. Buradaki class'larımıza da ulaşabilirdik. Mesela şimdi bakın ben Programmer ikideki bakın Programmer ikideki Animal adlı class'a ulaşacağım. Ve ondan bir object oluşturayım. Object iki diyelim. Çünkü Programmer ikiden aldığımız için. Şöyle ve gelelim y variable'ını yazalım. Hemen şöyle.
Y variable'ına orada ulaşacağım. Geleceğim, diyeceğim ki object two'daki y variable'ını yazdır. Ne yazdıracak? kırk değerini yazdıracak. E, kontrol edelim. Bakın, kırk değerini yaz. Peki ben programmer one'dakini seçseydim o zaman ne olacaktı? Bakın, on beş değerini yazdı. Y variable'ın on beş olduğunu söyledi. Öyle mi gerçekten? Bakın, animal'daki y variable'ı, yani y attribute'ü, class'ın içerisindeki variable'lara attribute diyorduk. Y attribute'ü de gördüğünüz gibi on beş, yani on beş değerine eşitmiş. Tamam. Demek ki ben namespace'lerimi bu şekilde kullanıyorum. Şimdi ben size bu mantığı anlattım anlatmasını tabii ki. Ancak buradaki using namespace S T D ne aslında? Aslında şu. Bakın, ben bunu kapattığım zaman bana diyor ki bakın, iostream adlı bu kütüphanede S T D diye bir namespace olayı var ve biz oradan S T D ile şu cout'ları çağırıyoruz. Bakın, eğer ben using namespace S T D demezsem bakın burada kırmızıyı yakıyor. Ne diyor? Bakın diyor, S T D buradaki namespace'i bu şekilde çağırabilirsin. Bakın, tıpkı benim yaptığım gibi, bakın burada ben Programmer one namespace'ini iki tane nokta yan yana bırakarak ulaştım, değil mi? Buradaki function'a veya variable'a veya class'a. Ancak burada cout komutu S T D'nin içerisinde olduğu için, buradaki namespace'in içerisinde olduğu için cout'u bu şekilde çağırmam lazım. Tıpkı az önce benim çağırdığım gibi bakın tüm cout'ları bu şekilde çağıracağım. Çünkü bu cout komutu iostream'in içerisindeki S T D namespace'inin içerisinde tanımlı. Bakın, bunları hep S T D ile çağıracağım. Bakın, tıpkı benim yaptığımı yapıyor. Şu an kırmızıya boyanıyor. Çünkü bunlar özel komut. Benimki ise beyaza boyanmış. Çünkü ben yazdığım için. Halbuki şurası da kırmızıya boyansa aslında aynı mantıkla olduğunu göreceksiniz. Şimdi dikkat edin. Bakın, hepsi çalıştı. Hiçbir sıkıntı yapmadı. Ama ben diyorum ki ya kardeşim, ben sürekli tüm programda S T D, S T D, S T D yazıp iki nokta yan yana mı bırakacağım? Hiç hoşuma gitmedi bu durum diyorum. Bu hoş bir durum değil gerçekten. O yüzden diyorum ki ya kardeşim, S T D kullanmaya gerek yok. Using namespace S T D yaz. Yani böylelikle şuradaki cout'un S T D'den geldiğini bileceğim diyor. E tamam, o zaman ben de aynı şeyi yapabilir miyim? Bakın, using diyebilir miyim? Mesela namespace ne diyelim? Programmer one diyelim. Bakın, artık ben ikide bir Programmer one yazmama gerek yok. Bakın, şuradaki Programmer one'ı kaldırdım. Şuradaki Programmer one'ı kaldırdım. Şu on dokuzu da kaldırayım Programmer one'ın çalışacağını görmeniz için. Bakın, Programmer one olan hepsini kaldırdım. Şimdi dikkat edin, sadece Programmer two'lar kaldı. Şimdi kontrol edin. Bakın, diyor ki x variable'ın içerisinde on var ve myFunction yedi değerini döndürüyor. Bakalım, bakın gelmiş Programmer one'ın variable'ını almış ve onun myFunction'ını almış. Çünkü onun içerisinde yedi değeri vardı ve onun animal'ın içerisinde de on beş değeri var. Tekrardan kontrol edin.
Bakın, y variable'ı on beş. Gerçekten de benim programmer one'ım dönüyor. Ben buraya herhangi bir şey yazmadığımda bu x variable'ını nereden çekecekmiş? Programmer one'dan. Niçin? Çünkü ben dedim ki using namespace programmer one. Yani buradakini ikide bir yazmama gerek yok. Sen buradaki x'i gördüğünde bunun programmer one'a ait olduğunu, my function'ı gördüğünde oraya ait olduğunu ve burada animal'ı gördüğünde de yine programmer one'a ait olduğunu bileceksin. Çünkü using namespace programmer one demiş. Ve böylelikle programmer one'dakilerini kullanması gerektiğini kendisi biliyor. Peki illaki using namespace programmer one deyip genellemek mi zorundayım? İlla ki genellemenize de gerek yok. Using dedikten sonra mesela programmer one'daki, bakın, iki nokta yan yana bırak, x'i kullan diyebilirdik. O halde x için artık gerekli olmazdı bunu yazmak ama artık şuradaki function için gerekli olacaktı ve şuradaki class için de gerekli olacaktı. Mecburduk buraya yazmaya. Sadece x için yazmamıza gerek yok. Yani yerel olarak da şunu kullan diyebilirdik. Kontrol edin. Yine çalıştı. Gördünüz mü? on değerini verdi. on değeri Programmer one'a aittir. Bakın, on değeri ona ait. Programmer ikide on bir değeri var. Bu yüzden on yazdırdığına göre, yani on değerini yazdırdığına göre demek ki Programmer birden gerçekten çekmiş. Böylelikle using diyerek ben lokal olarak sadece x variable'ını Programmer bir adındaki namespace'ten çek demiş oluyorum. Tamam mı? Yani buradaki using namespace std ne, onu da anlamış oldum. Evet, mantığını anlamak için seksen altı ders beklemiş oldunuz ama yani bunu burada anlatmam daha mantıklı olacak. Çünkü size class'ları anlattıktan sonra O O P'de bunu anlatmak en mantıklı olaydır. Yani amaç neymiş? O O P dünyasında, nesne tabanlı dünyada isimlerin çakışmasını önlemek. Yani on programcıya dağıttınız bir programı yazmayı. E, o adam da X variable'ını kullanabilir. İkinci programcı da, üçüncü, dördüncü, beşinci programcı da X variable'ını kullanabilir, değil mi? O halde biz diyoruz ki programcılara ya kendinize bir alan, namespace, ya isim uzayı oluşturun ve böylelikle çakışmasını önleyelim. Sanki yerel bir X variable'ı, yerel bir function ve yerel bir class oluşmuşsunuz gibi davransın ve buradan çekerken işte Programmer one'ın my function'ını çekelim. Programmer ikinin my function'ını çekelim gibi. Tamam mı? Namespace olayı da bu. İnşallah anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın.